Arkadaşlar, kolumun alçısı çıktı. Artık kolumu rahatça kaşıyabileceğim. Ama hala ağrım var. Yorumlara yazar mısınız? Ağrısının olması... Ana geçti la. Neyse. Çok mutluyum. Dün çıkarttılar. Ama makas o kadar şey ki yani keskin ki. Rüyalarıma girdi, aman Allah. Annem de köşk geziyordu, geldi. Ve ben daha yeni uyandım. Neyse biz işimize bakalım. Arkadaşlar bugün emin değilim ama nada. Bugün emin değilim ama anne bugün limon kafeye gidelim mi? Peki bugün buluşma yok. Rahatsınız.
Bugün iş yapacağım, sonra da Esi'yle ineceğiz.
Esi'ye gideceğim. Orada Esi'yle birlikte video çekeceğim. Esi'nin odasını gösteririm. Çok iyi bir fikir. Ye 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 ye. Tamam o zaman ben videoyu bitiriyorum. Sabırla bekleyin.